Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, yönetmenimden e, biz bölümleri böyle bir gün içerisinde çekiyoruz. Tabii siz bunları birkaç gün arayla izleyeceksiniz belki. Yönetmenimizden biraz önce bir uyarı aldık. Ee, fırçayı yedik yani. Abi enerjini biraz yükselt diyor ya. <laughs> Ya ne yapayım arkadaşlar? Şu anda gökyüzünde Ay Aslan. Ee, ama bu çok güzel bir şey Ay Aslan ama yani yüz ellilik açıları var. Ee, yani Güneş Neptün'le Balık burcunda buluşmuş böyle. Biraz e, yani insanı ruhsallaştırıyor, manevileştiriyor. Bir de Ay yüz elli Aslan burcunda, Neptün'e yüz elli, Güneş'e yüz elli, bir de Jüpiter'e, yani baktığın zaman yani yüz ellilik bir yot açısı var. Tabii bu aslında Tanrı'nın işaret parmağı. Bu ne demek? Tabii bu biraz içsel olarak egoda, ego, egomu ortaya koyamıyorum şu anda biraz. Ee, yani biraz neşe, neşe yok. Yani e, içsel bir buruk, burukluk içindeyim. <laughs> Bak ikizleri anlatacağım şu anda. <laughs> Ulan ikizler bu modda anlatılır mı lan? <laughs> Oğlum kapat çekmeyelim. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar ikizler ve yay aksından bahsedeceğim da. Şimdi e, tabii e, şu anda gökyüzündeki enerji de e, bu anlamda biraz bizi zorluyor. E, böyle bir yani yüksek oktavda başlıyor uuu diye aşağıya doğru çekiyor böyle. O, işte aslan, aslan çok önemli abi. Birazdan aslan anlatacağım. Bak aslanda bir dinleyin beni. Yani gerçekten arkadaşlar e, ego çok önemli ya. Ego çok önemli. E, şu an kendimi e, o enerjinin içine sokabilmek için e, çikolata yedim işte, e, ondan sonra bol bol sigara. <laughs>
Sigara yok. Sigara sağlığa
Sigara sağlığa zararlı, evet. <laughs> Arkadaşlar elimden geldiğince enerjimi yükseğe doğru çekmeye çalışıyorum. Ee, evet Tanrı'nın işaret parmağı, bir de ay da aslan da bana şöyle diyor. Diyor ki lan oğlum egonu koy ortaya. Adamın canını sıkma lan. Kendini değersizleştirme. <laughs> Evet. Şimdi İkizler Burcu'na gelelim. Arkadaşlar e, öncelikle İkizler karakteri ve Yay karakteri karşılıklı olarak akslar olarak değerlendiriyoruz. Bu videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız varsa, ilk bu videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa, bu videoyla ilk tanıştığımız arkadaşlarımız varsa şunu belirteyim ki kanalımızda kakılı bilgi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani geçmişe dönük de izleyin. Ee, birçok video çektik, birçok bölüm çektik. Ee, Bu ikizler yay aksanı gezegenleri burçlarda değerlendirdik, evlerde konuştuk. Yani bir sürü konulardan bahsettik. Dipnotlar şeklinde. Astro Show programları, panoramalar, hani bir sürü bölümler çektik arkadaşlar. Emek verdik. Birkaç like atarsanız da daha doğru bir like hakkınız var değil mi? Ee, bir like, bir like atın var yani. <laughs> Like atarsanız da çok sevinirim. Ee, şimdi İkizler Burcu değişken bir burç. Ee, dolayısıyla Zodyak'ta bu karakter biraz e, değişken e, bir burç ve değişken bir aks. Dolayısıyla İkizler e, yine zihinsel faaliyetleri yönetiyor. Diksiyon, iletişim kurma. Şu an benim sizlerle yaptığım şey işte bu İkizler Burcu konsepti. El kol hareketleri, yine İkizler Burcu parmakları yönetir, elleri kolları yönetir. Zihinsel faaliyetler, e, iletişim ve diksiyon kabiliyeti, espritüellik, espri yapmak. Halka açık olmak, halka yayın yapmak, halkla ilgili, avamla ilgili. Ama mesela Yay burcu daha çok havas, yani biraz daha üst tabaka ile ilgili. Şimdi diyeceksiniz ki hemen bana kızacaksınız, diyeceksiniz ya bir insanları sen iki sınıfa mı ayırıyorsun? Yani arkadaşlar evrensel arketipler böyle, ben e, ayırdım falan yok. Zaten ben ayırsam da ben de sizden biriyim. Yani ben de e, ikizler konseptinde olmuş oluyorum. Halk yani. Yani avam. Yani <laughs> dolayısıyla E, pek e, aramızda bir fark yok yani, onu <laughs> belirteyim. Hatta ben burada Başak konseptiyle hizmetçi makamında <laughs> bulunmaktayım. Bunu da belirteyim. İkizler Burcu arkadaşlar zihinsel kurnazlık ikizler arketipidir. Yani kurnazlık, el çabukluğu, sihirbazlık ve hırsızlık. Şimdi ama hemen güneş ikizler olanlara lütfen hırsız demeyin. Yani böyle bir şey var, hemen çabuk, astroloji bu kadar kolay değil ya. Yani e, bu kadar hemen aa, hırsızlıkmış ikizler. Tamam, bunun güneşi ikizler. Bu hırsız. Değil yani, hemen öyle deme. Ee, bu şekilde değil. Yani senin Venüs'ün ikizler olabilir. Ee, <laughs> dolayısıyla ona bakarsan sen de sevgili hırsızısın. Hırsızısın. Yani şimdi burada yani hepimizin içinde bir hırsız var. Bir e, kurnaz var. E, kurnaz bir tarafımız var. Yani İkizler Burcu Merkür'le ilgili. E, yöneticisi zaten Merkür. İkizler Burcu'nun ve Merkür de evet hırsızlıkla ilgili, el çabukluğu, el sanatları ile ilgili, iletişim ve diksiyonla ilgili. Ee, ama tabii burada hırsızlık aslında aldatmaca ve perdelemek konuları Neptün'le de alakalı. Yani Neptün'ü de görmemiz gerekiyor orada. Ee, yani Neptün yenliği de görmem. Yani bir Neptün konusu da var. Sadece yani senin güneşin ikizler olabilir ama yani çok güvenilir bir insan da olabilirsin bu anlamda. Yani lütfen güneş ikizler olan kişilerden özür diliyorum. Yani bu açıklamayı yaparken böyle sizi de zan altında bırakıyorum. Üzülüyorum. Ya bu ikizlerin çektiği ne böyle ya? Gerçekten yani şimdi bütün burçlar, yani bak sizin burcu anlatırken hep akılda kalıcı olan bu. Diğer burçlarda mesela bir sürü aslında şeyler var. Dandik dundik mevzular var. Kimse onları aklında tutmuyor ama sizin konuyu hep aklında tutuyorlar arkadaşlar. Yani bu enteresan bir konu. Burada tabii yalan dolanla da ilgili <laughs> diyeceğim şimdi.
Ya bu ikizler.
Abi ne yaptın?
Ya bu ikizlerin elle tutulacak bir şey yok mu abi? <laughs> Elle tutulur bir şey yok mu? Var arkadaşlar. Akıl yani zihin, ee, ondan sonra biraz sivri dillidir. Lafı böyle gediğine koymakla ilgilidir. <laughs> Ee, ondan sonra İkizler Burcu. Ee, aynı anda birçok iş yapabilir. Aynı anda birçok şeyi okuyabilir ya da anlayabilir, takip edebilir. Yani mesela örneğin önünde Facebook'a bakarken aynı zamanda telefonundan başka bir şeye bakıp aynı zamanda haberleri dinleyebilir. Yani ya da yani bir konuda hani birden fazla telefon hattı kullanmakla ilgili. Yani telefonda buradan konuşuyor, o anda televizyonu izliyor, o anda yanında birisi ona bir şey soruyor. Yani bunlar hepsi ikizler konseptiyle ilgili. Yani hepsine de cevap verebilir ha. Yani enteresan. İkizler Burcu pek detaycı değildir. Biraz avamdır. Yani avam bu, bu, bu karakter. Dolayısıyla tek, pek detaya ve uzman olmaya yet, yetenekli değil. İkizler karakteri uzman olmak da istemiyor. Her şeyi öğrenmek istiyor. Yani azar azar ortaya karışık. Hani lokanta, yani bir restorana gidip de dersin ya abi bana ortaya karışık hepsinden. Şefin ne diyorlar ama şefin Şefin menüsü, evet.
Menüsü.
İkizler Burcu biraz daha şefin menüsü arkadaşlar. Yani azar azar hepsinden ortaya dikine yani. <laughs> İkizler Burcu konsepti birazcık daha her şeyi bilmekle ilgili. Mesela Yay burcuna geçecek olursak, e, Yay burcu da biraz akademik kariyerle ilgili, uzman olmak ve detaylarla ilgilenmekle ilgili. Bakın e, İkizler Burcu yayın yapma, basın, radyo, televizyonla ilgili. Yay burcu da radyo, televizyonla ilgili ama mesela İkizler Burcu daha böyle halka yönelikken Yay burcu birazcık daha uluslararası konularda yayın yapmak ya da uluslararası düşünebilecek ya da akademik konularda birazcık da profesör, doçent, doktor yani yay. İkizler Burcu birazcık daha hani dip, diplomasız profesör <laughs> yani. Hani vardır ya öyle. Ee, var tabii mesela önemli e, şeyde e, önemli fizikçiler falan e, ekmek mesela fırıncı mesela adam fizikçi yani. Önemli teoriler teoriler buluyor. Ee, ve e, mesela şey yani, yani diploması yok ama adam profesör yani. İkizler Burcu biraz öyle. İlkokul, ortaokul, lise hayatı ile ilgili İkizler Burcu. Daha çok orayı temsil ediyor. Yay burcu birazcık da akademik, üniversiteleri, profesör olmak, doçent olmakla ilgili, tezlerle ilgili, uluslararası ilişkilerle ilgili, uluslararası bağlantılar kurmak, yabancı kültürler, yabancı dillerle ilgili Yay burcu. İkizler Burcu da daha çok Türkçe, Türk iş yani. Tabii mesela örnek yani İkizler Burcu yabancı dil öğrenemez mi? Öğrenir tabii ki. Karakter olarak pek meraklı değil yani ama oraya bir gezegenin gelmişti. Mesela Jüpiter ikizler. Ee, evet burada zarardadır, marardadır ama yabancı dillere yatkındır yani. Tabii burçla da ilgili aynı zamanda senin dokuzuncu evinde bir gezegen vardır. Yani yabancı dillere yatkınsındır. Bu sadece burç, biz sadece salt karakterden bahsediyoruz. Bütün burçların arkadaşlar hem iyi hem kötü özellikleri var. Yani sadece hep aklınızda ikizler kalıyor. Şu ikizlerin sihirbazlığı, şu ikizlerin yalancılığı kalıyor aklınızda biliyorum. Benim de hep öyle kalıyordu. Derslerde de hep öğrenirken, öğretirken de.
Ee, bana çok, yani derslerde de bunu anlatırken çok zorlanıyorum bu anlamda ama size belirteyim yani İkizler Burcu e, akılla da ilgili, zekayla da ilgili. Olumlu yönlerini düşünecek olursak bilgi paylaşmak, haber vermekle ilgili. E, dolayısıyla tabii çok dedikoduyla da ilgili diyeceğim. Şimdi işte bir do olumlu söylüyorsun, bir olumsuz söylüyorsun. Yani abi içine ettin ya, bizi bir öv ya. <laughs> Abi neyini öveyim ya, işte bu yani. Salt karakter bu. Yay burcunda bir gezegeniniz varsa e, tabii burada Merkür mesela zorda çalışır. Çünkü Merkür burada zararda. Çünkü Merkür ikizlerde yönetici olduğu için Yay burcunda zarar etmiş oluyor. Yani çünkü Yay burcu çok global bir burç. Çok derin bir burç. Yani çok geniş bir burç. Çok büyütmek isteyen bir burç. Merkür de burada daha e, basite kaçtığı için dolayısıyla Merkür Yay burcunda biraz yüzeysel, yani şöyle bir kitabı bir başından, bir ortadan, bir sonundan okuyup fikir edinip o konuyla ilgili uzman olmaya çalışan bir karakter gibi Merkür Yay sanki. Ee, aslında konuyla ilgili temel bir bilgisi yok ama bilgisi varmış gibi konuşuyor. Merkür Yay mesela. Ee, ama tabii onu öyle bir konuşuyor ki asla anlayamazsın. Çünkü Merkür çok iyi kamufle de eder orada kendini. Ee, evet zarardadır, kendini ifade edemeyebilir falan ama e, bu anlamda yine de e, iyi konumda e, kendini ortaya koyabilir. Yani Merkür Yay burcunda üst oktavda çalışabilir eğer güzel destekler aldıysa. Zararda ve e, düşük pozisyonda, sürgünde olan gezegenler eğer güzel destekler aldıysa, her ne kadar iç doğasında kendini yalnız da hissetse, zararda hani yapamıyor gibi kabiliyetsiz de görünse e, o kabiliyetini çok iyi kamufle edebilir. Yani kabiliyetsizliğini çok iyi kamufle edebilir ve çok iyi yerlere gelebilir, onu belirteyim. E, aldığı açılarla da önemli ama bir gezegen hem zararda hem sürgünde, yani mesela sürgünde ya da zarardaysa, yani düşük ve zayıf pozisyonda veya zararlı pozisyonda yerleştiyse, bir de üstüne kötü açılar aldıysa bu hastalık belirtisi de olabilir arkadaşlar. Hani yüz ellilik açılar altında ya da böyle bir baskı altında olan bir zararda gezegen hani bulunduğu organı medikal anlamda bozabilir. Medikal sağlık sorunları da ortaya koyabilir. Bunu da belirteyim. Evet, Jüpiter nasıl İkizler Burcu'nda tam karşı yönetici olduğu, tam karşı pozisyonda nasıl düşük ve sürgün yani zarardaysa, aynı şekilde Merkür İkizler Burcu'nun yöneticisi de e, Yay burcunda zarardadır arkadaşlar. Yay burcu aynı zamanda at yarışlarıyla da ilgilidir. Atla da ilgilidir. Zaten arketipi ve sembolünde e, mesela bakın İkizler Burcu'nun sembolünde iki tane mesela şey var. Hani sanki insan konuşuyormuş gibi var. Konuşmak, diksiyon yani iletişim bakın orada. Ama mesela Yay burcunda mesela yay hani atmak, ok atma, dağıtma enerjisi var. Yani yayın yapmakla ilgili Yay burcu. Yayın yapmak, dağıtmak, paylaşım yapmakla ilgili. Radyo, televizyon, basın gibi konuları temsil ediyor. Siyasi liderleri temsil ediyor Yay burcu. İdealist olmaktan bahsediyor Yay burcu diyebiliriz.
Çok hoşgörülüdür yay burcu. Biraz e, yay potu vardır. Hani astrologlar arasında çok konuşulur. Astroloji camiasında. Yaylar çok pot kurar. Yani bir şey çok sakarlıklarıyla ünlüdür. Bu aks, sakarlık aksıdır. İkizler burcunda da bir sakarlık var. Yani yay burcunda da bir sakarlık var. İkizler burcu aynı zamanda trafik kazaları, İkizler yay aksında bir geriliminiz varsa bu kazaları, e, dikkatsizlikleri ortaya koyar. E, dolayısıyla bu dikkatsiz ortamda bu dikkatsiz karakterle çok fazla şeyleri hani çarpıyor, döküyor, kırıyor e, veya <clears throat> trafik kazası yapıyor olabilirsin. E, trafik kazası aksıdır yani ikizler yay aksı. Çünkü araba kullanmakla ilgili, sürücülükle ilgili ikizler burcu ve e, yay burcu. E, mesela özellikle Mars yaylar, dikkat edin yani e, Mars yay burcunda mesela Merkür'le karşıt, Uranüs'le karşıt bir karşıtlık varsa, özellikle Mars yay burcunda çok hızlı araba kullanmakla ilgili olduğu için dolayısıyla üç dokuz aksında özellikle ya da haritanın herhangi bir yerinde hızlı araba kullanmayı vaat ettiği için burada sizi bir kazaya sürükleyebilir. Yani biraz daha dikkatli ve yavaş olmanızı tavsiye ederim. Ee, yay burcu at yarışları ile ilgili, ee, yay burcu at, at binmekle ilgili. Çünkü arketipinde de zaten hani bir e, şey var arkadaşlar. Ee, hem at hem insan olan sentor diyoruz biz buna. Sembolizması da at, atın üstünden ok atan bir adam ya da sentor. Kafa insan, e, gövde at ve elinle yaya, ya, ok atan, yay çeken, ok atan bir sembolizması var yay burcunun. Oradan da dağıtma enerjisini görüyoruz. Yayılma enerjisi e, görüyoruz. Uluslararası enerjiyi buradan da görüyoruz. Uzaklara gitme isteği, seyyah olmak. İkizler burcu da gezmeyi çok sever ama daha çok böyle memleketin içinde. Ama yay burcu uzaklara gitmekle ilgilidir. Yani daha fazla yurdun sınırları aşmakla ilgili. Çünkü ok değil mi? Yay, atmak, yani uzaklara gitmekle ilgili diyebiliriz. Yay burcu bilgi adam. Aslında ikizler de bilgi adam ama dediğim gibi arkadaşlar hani ikizler burcu detaylı değil, daha yüzeysel. İkizler burcu daha çok aydınları temsil eder. Aydın insanları temsil eder. Yay burcu bilgi adam, yani profesörleri temsil eder. Yani ortada bir diploma var demek ki. Yay burcu ıı, üniversiteleri temsil eder. Karakteristik olarak diyebiliriz. Yay burcunda arkadaşlar Satürn eğer konumlandıysa okul öğrenim hayatında, üniversite hayatında bazı zorluklar yaşayabilir. Ee, yine Mars yay olanlar birçok okula başlamış, birçok bölüm bitirmiş, yani birçok okulu okuma isteği olabilir Mars yaylarda. Ama bitirememiş de olabilir. Yani mesela bölüm sürekli bırakmış bırakmış gibi olabilir. Çünkü e, Mars istikrarsız olduğu için yay burcunda istikrarsız bir enerji ortaya koyuyor. E, yay burcu da üniversitelerle ilgili olduğu için böyle üniversite hayatında sürekli bölüm değiştiren, e, yani ya ben şunu mu okumalıyım, bunu mu okumalıyım, ya hepsini okumalıyım gibi bir böyle çelişki de ortaya koyabilir. E, Mars İkizler Burcu'nda çok hızlı konuşma vaat eder. E, tabii ki hızlı bir düşünme vaat eder. Mars İkizler Burcunda hızlı ve konuşma ama gel gelelim işte yanlış kararlar verme vaat eder. Dolayısıyla Mars ikizler olan kişiler birazcık daha doğru düşünmeye ihtiyacı var. Çünkü çok hızlı kararlar alıyorlar ve bu kararlarda yanılabilirler. Yine yay burcu din ve siyasetle ilgilidir ee, diyebiliriz arkadaşlar. Yay burcu arketipini. Ee, burada evet Satürn baskı yapan gezegen. Bu iki burçta mesela Satürn ikizler burcunda konuşmayı kısıtlayabilir. Kişi hiç konuşmak istemiyor olabilir. Ee, Satürn ikizler sessiz olabilir. Ee, yani otuz yaşına kadar da sessiz gidebilir. Ama otuz yaşından sonra çok iyi bir kitap yazabilir. otuz yaşından sonra daha mantıklıdır. Mesela Satürn ikizler e, yani pek böyle yalancı değildir. Yani Satürn'den dolayı e, daha etiktir. Burada hani Mars ikizler biraz daha burada yalana yatkın diyebiliriz. Ee, yani o da çok hızlı, yalan isteyerek yalan söylemiyor da olabilir. Yani dedikoduya, yani hızlı konuştuğu için, hızlı düşündüğü için yani yaptığı şeyler ve söylediği şeyleri tartmak gerekiyor. Yani tekrar değerlendirmek zorunda kalabilir. İsteyerek yalan söylemiştir demiyorum ama seçim yaparak isteyerek de yalan söyleyebilir. Tabii Neptün de karşıdan bakıyorsa kontrolsüz konuşmakla ilgili okuyabiliriz. Yani Neptün Mars karşıtlığı, yay ikizler aksında hani kontrol edememek, söylediklerini kontrol edememek. Dolayısıyla yanlış bilgi aktarmak, yanlış konuları da yanlış yorumlar yapmakla ilgili ortaya koyabilir kendini. Biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Biraz daha yavaş düşünce, yavaş, yani söyledikleri konunun altını araştırmaları gerekiyor. Merkür de haritanın içerisinde sağlam bir yerde değilse, mesela örnek, aa hocam benim Mars'ım ikizler, ben yalancı mıyım o zaman? Ya senin Merkür'ün eğer, mesela Merkür'ün Başak Burcu'ndadır, yalancı değilsin yani. Daha çünkü asalet almış bir yerden yönetiyor. Ee, ama Mars'ın ikizler, Merkür'ün de balıksa yani zor yani. Çünkü Mars'ın ikizler, Merkür balık zaten plans. Yani sen bir evet yani ilahi ilhamla konuşuyorsun sürekli ama bu ilham ne kadar doğru? Dedikoduya ve yalana da dönebilir yani, farkında olmadan görmediği, hayalindeki şeyleri anlatıyor olabilir kişi yani. Çünkü Merkür balık burcundan yönetiyor orada ikizler burcunu ve Mars ikizler orada konuşmayı vaat ediyor ama konuş söyle diyor. Ama Merkür balıktan gönderiyor ona. Yani evet, burada çok güzel bir şarkı yazmak, ilham kaynaklarını da ortaya koyuyor Merkür balık. Evet, ilham duymak ama Merkür burada baskı altındaysa eğer çok ciddi bir zihinsel problemi de ortaya koyabilir. Yalan haber ya da güvenilir olmamakla ilgili ortaya gündem koyabilir yani, onu belirteyim. İkizler yay aksından da böylelikle bahsetmiş olduk. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Arkadaşlar like atın, zile basın, abone olun. Umarım siz yeni kişilerle tanışmışızdır. Buradan tüm arkadaşlarımıza selam gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yengeç Oğlak aksında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.